Sevda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sigara bırakmaya geldiniz.
Evet.
Kaç yıldır içicisiniz?
Vallahi yirmi bir yirmi iki yıl oldu galiba. <laughs> Çok erken başladık. <laughs>
Bayağı erken olmuş, evet. Yaş kaç bu arada?
Evet. Yaş otuz beş.
Kaç paket içiyorsunuz?
Günde bir paket içiyorum ve rahatsızlık duyuyorum artık. İnşallah bugün burada <laughs> sonlandı <laughs> diyelim.
Sonlandı, evet.
Bizi nereden buldunuz? Nereden geldiniz önce?
Şöyle Dalaman'da bir arkadaşımız önermişti önce. Bayağı meşhurdunuz Dalaman'da.
<laughs> Hala öyleyiz.
Aslında her yerde meşhurmuşsunuz. Onu anladım. <laughs> Sonra annem bir araştırma yaptı. Öyle dedi, her makinayla olmuyormuş bu işler. Ben bir araştıracağım dedi ve en sonunda yine Dalaman'da karar kıldık. <laughs>
Kendi burada bıraktı zaten anneniz de.
Evet, kendi de burada bıraktı.
Onu da söylemeyi unutmayalım. <laughs> İki hafta oldu o bırakalı.
Evet, o da iki hafta önce buradaydı. Biz de bu vesileyle bugün bitireceğiz.
Evet. Eş desteğiniz de burada.
Evet, destek tam destek.
Evet.
Her alanda işte gerçek eş.
Kulaklık çıkana kadar kulaklık çıkana kadar içtin içtin.
İyi günde kötü günde her şeyde.
Yoksa yok ondan sonra. <laughs>
Artık eşiniz de sigarayı bıraktı. Sağlıklı bir yaşama merhaba diyorsunuz.
Aynen öyle.
Yeni yılda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir hafta sonra geri bildirimlerinizi almak isteriz.
Tamamdır.